Şimdi Barış Yayınları'ndan güzel bir sorumuz var. Bakalım. Kenar uzunluğu on metre olan karesel bir parselin en yakın köşesine beş metre uzaklıktaki trafodan parselin köşelerine dikilecek direklere elektrik telleri çekilecektir. Direk ile aynı boyda olan trafonun birinci direğe çekeceği elektrik parseli A B kenarına paraleldir. iki ile üç arasında çekilen tellerin arasındaki açının tanjant değeri nedir? Şimdi buna böyle zaten çok soru çözemeyiz. Şöyle çözmemiz lazım. Böyle kenarı kenarda kendimiz çizeceğiz. Yoksa çok karışık bir şekil. Şurası on metre. Şimdi şöyle bakarsak şuradan şuraya çekilmiş. Ee, şurası on metre zaten. Şimdi şununla şunun arasındaki mesafe var da şu zaten e, bunların boyları birbirine eşitmiş. Ne kadar eşit gibi verilmese de. Ee, şöyle gözüktü yani. Tam tabii üç boyutlu gösteremiyorum ama yani şu on beş metreymiş. Yani şu uzunluk on beş metre diyebiliriz. Bize de neyi soruyor? iki ile üçün arasındaki e, şu açının tanjant değerini soruyor. Şunu şöyle tamamlarsak zaten soru bitirmiş oluruz. beş, on. Şuraya beta, şurada teta dersek teta artı beta ne yapar? doksan eksi beta alfa yapar. Teta artı beta artı alfa diyelim. doksan. Alfa dediğimiz şey doksan eksi beta eksi teta. Tanjantını al, e, tanjantını alırsak, tanjantını alırsak ne yapar? Tanjant alfa, kotanjant beta artı teta yapar. Şimdi bizim tanjant beta artı teta'yı bulursak tam tersine çevirip bulabiliriz bu sonucu. Ee, onu da tanjant beta ne? beşe böl şunu iki bölü üç. Tanjant beta iki bölü üç. Tanjant alfa kaç? Tanjant teta kaç? bir bölü iki. bir bölü iki bölü bir eksi e, bir bölü iki çarpı e, iki bölü üç. O da bir bölü üç yaptı. Şuradan iki bölü üç. Payda da iki bölü üç var. Üstte ne kaldı? E, dört. yedi bölü altı kaldı. Şuradan üç bölü iki çektik. Şuradan iki, yedi bölü dört oldu cevap. Bunun tam tersi dört bölü yedi olması lazım. Aynen öyle. E, cevabımız Denizli oldu. E, basit ama böyle yani üç boyutlu verirse de şaşırmayalım diye kanalda bulunmalık soru olsun.